Kim oğlum, rakip kim? Evet sayın seyirciler, güzel bir gün daha bizi bekliyor. Karşı takım rakipler hazırlanıyormuş, ısınıyormuş, bizi bekliyorlarmış. As şampiyon sakin ol.
Gönder edelim abi.
<laughs> Şampiyon sakin ol.
Bir haftadır bu maça hazırlanıyoruz.
Aslan şampiyon. Bu gece tak tak halledeceğiz.
Tabii aklımız hafta
Bir orta, bir defans, bir pas, gol.
aklımızda hafta içinde bir Şampiyonlar Ligi maçı var ama gene de bu maça hazırlandık.
Okeydir.
Antrenörümüz bizi çok iyi konsantre etti. Ve sayın değerli dostum Faruk Bey'in ve destekleriyle hazır hissediyoruz kendimizi.
Aynen öyle. Bu hafta şampiyonlar şampiyonları çek istiyorsan. <laughs> Şampiyonları çek.
Müziği vereceğim aslında ben var ya.
So, meine Damen und Herren, çek Hans'ı çek gene, Hans'ı çek. Gene aynı bir gün, yağmursuz bir gün bu sefer ama. Gel, soyunma odasına gel bize.
Çiçeğimi aldım.
Aldım abi,
Çantam hazır. Spor için M P üç player'ım bile hazır.
Sen çekil kanka.
Eyvallah.
Ya yüz elli liraya aldıysa kanka. Evet sayın seyirciler, yeni bir duyum aldık. Maçın iptal olma riski var. Şimdi konuşacağız Hans'la.
Hava, hava, şart, hava şartlarıyla.
Hava şartlarından dolayı maç iptal olabilirmiş, öyle duydum. Hemen hemen konuşacağız. Nerede Hans nerede?
Hadi içeri.
Hans nerede? Sen kameraya çektiğini belli etme. Hans hemen kullanıyor. Ja, wie geht's da? Wie schaut's aus? Jeder sollte es um halb elf.
Wurscht, ich hab zum Park gesagt am elf und er hat gesagt, okay.
Evet sayın seyirciler, size çok kötü bir haberim var. Üzgünüm ama bugün sahalarda esemeyeceğim. Çünkü maç iptal oldu. Yarım saat yarım saat için maçı iptal ettiler. Bizim gibi has futbolcuları beklet, yarım saat bekletmek istediler. Ve tabii biz bunun altında kalmayaraktan maçı iptal. Bugün spiker olarak değil de futbolcu olarak gelmiştim ama maalesef her gelişim bir dönüşü vardır. Ve o yüzden görün, görüntü şu, geri dönüyoruz. <laughs> Yaşasın kötülük! Bas!